Evet arkadaşlar. Cumartesi akşamı için şöyle yine bir altı yedi takım kuş çıkartalım. Şöyle bir takım gökalamız var. İkisi de oyunlu. Erkeğim zaten burada uçurup oynattığım erkek. Makasladım. Damızla ayırdım. Şöyle bir kara kirli bir erkek. Bunu ben ücreti karşılığında arkadaşlar birinden izleyip satın almıştım. Kuş bana ait değil. Şu dumanlı perçemli dişimiz. Geçen yıl burada uçanın yuva kardeşi. Fransa'da Dursun Kurt'ta bunun kardeşi. Şöyle bir orijinal bir bozlarımız. Erkekli dişili. Çok üst düzey bir takım damızlık arkadaşlar. Özellikle dişiyi ben burada iki iki buçuk saat uçurup oynattım. Sonra altından şimdi iki takım yavru aldım bunların. Bunları koyacağım tezgaha arkadaşlar. Üç takım bunlar. Şöyle arkadaşlar. Bir, iki, üç takım da buraya ayırdım. Altı takım. Şu beyaz perçemle beyaz uçuruyorum arkadaşlar. Alan arkadaşım ilerletsin bunları. Şu boz dumanlı erkek kanatlarını düzüyor. Şu iki tane kehribarlardan gök yavrumuz. Birinin kanadında bir tane kırlık var. Bunlara taklayı çevirtirdim. Yeni yeni çalışıyorlar. Alan ilerletecek. Bir de şu beyaz dişimiz arkadaşlar. O da erkek çıkacak herhalde. Genç olduğu için evet o da erkek çıkar büyük ihtimal. Bunu kehribarın biriyle koyacağız zaten. bir, iki, üç takım burada. üç takım da onun da altı takım kuş arkadaşlar. Yarın akşam için bunları koyalım tezgahımıza arkadaşlar. Damızlık olarak da uçan olarak da yani bir kısa süre içerisinde seçtiğim en güzel kuşlar diyebilirim. Alan gönül rahatlığıyla beslesin arkadaşlar. Yarın yirmi iki sıfır sıfırda görüşürüz. Allah'a emanet olun.